Merhaba sevgili gençler. Bugünkü videomuz eğik düzlemle ilgili bazı sorularımız olacak. Onlara değinmek istiyorum. Burada hem basit makineyle ilgili olan kısmını ele alacağız. Ve eğik düzlem sadece bu konuyla ilgili kullanılmadığını biliyoruz. Enerjide, harekette, mekanikte kullanılıyor biliyoruz. Öncelikle eğik düzlem üzerinde bir cismin hareketiyle ilgili başlayalım. Sürtünmesiz ortamda eğik düzlem üzerinden bir K cismi verilmiş. İşte buradan L noktasına kadar sabit hızla getirilirse diyor. Burada kuvvet kazancı ve kuvvetin değeriyle ilgili yorum yapalım. Belli bir alfa açısıyla eğik düzlem olduğu için eğer şuraya dikkat etmemiz lazım. Sabit hızla getiriliyor diyorsa kuvvetin mg sin alfaya eşit olması gerekiyor ki net kuvvet sıfır olsun. Yani sabit hız ivmenin olmadığı anlamına geliyor. Net kuvvetimiz öncelikle sıfır olmalı. Yani zıt yöndeki kuvvetler birbirini götürmeli. Sürtünme olmadığı için mg cos alfanın bir önemi yok. Öncelikle şu kuvveti burada, yani ağırlığı mg'yi bileşenlere ayırırken işte şuradaki alfa açısının aynı olduğunu, karşısının sin, yani mg sin alfa, komşusunun ise mg cos alfa olduğunu iyi bir şekilde çözmemiz gerekiyor. Yoksa diğer sorularda da yanlış yapılabilir. Dolayısıyla burada net kuvvet sıfırsa F mg sin alfadır ve kuvvet kazancı da bulunabilir. F bölü G'den buradan şu mg G diyoruz. Dolayısıyla F bölü G H bölü L'ye, kuvvet kazancı da G bölü F'den, yani ağırlık bölü kuvvetin, buna biz pasta bölü fırın da demiştik kuvvet kazancına. Oradan da aklınızda tutabilirsiniz. Dolayısıyla L bölü H oluyor. L her zaman hipotenüs olduğundan H'tan büyük bir değer ve kuvvet kazancı kesinlikle eğik düzlemde vardır. Bunu bileceğiz. Ayrıca enerji ile ilgili eğik düzlemde gelen soru tarzlarında şunu unutmamamız lazım. Denklemler yazılırken net kuvvetin yaptığı iş cismin kinetik enerjisindeki değişime eşittir. Bunu enerjiden zaten bahsetmiştik.
Net kuvvet, kuvvetin yaptığı iş kinetik enerjideki değişime eşittir. Ayrıca kuvvetin yaptığı iş bilmemiz gerekiyor. Burada sabit hızla hareket ettiği için sadece kuvvetin yaptığı iş potansiyel enerjiye eşit olmuş oluyor. Sabit hız olduğu için. Fakat şununla karıştırılmaması lazım. Bu iş enerji teoremidir. Şimdi bir örneğimiz var. Örneğimizde kuvvetle ilgili bir değer soruluyor. Öncelikle sürtünmeli bir düzlem 20 mg ağırlığında K cismin dengeleyen en küçük kuvveti soruyor. Kuvvetimizi en küçük değerini dediğine göre bizim şunu bilmemiz lazım. Yani eğer en küçük değer soruyorsa sürtünme kuvveti buradaki F'tir kuvvetimiz. Şurası da F'tir. Sürtünme kuvveti F taraf olursa kuvvetimiz küçük olur. Dolayısıyla sürtünme kuvvetini F taraf seçeceğiz. Aşağı doğru da biliyoruz mg sin alfa. Yani ağırlığı zaten 20 mg idi. 20 mg sin alfa sin 53'te 0,8 olduğundan aşağı doğru ağırlığı 16 mg çıkar. Şimdi sürtünmeyi bulalım. Bu dik bileşenini şurası 20 mg. Şurası da 53 yapar. Ve bu kostur. 20 mg çarpı cos 53'ten o da 0,6 ile çarptığımızda 2.1.2 yapar. 12 mg. 12 mg'ye 16 mg'yi bulduk. Burada ağırlığımız 20 mg. Dolayısıyla şimdi sürtünme kuvvetini hesaplarsak biliyoruz K çarpı N'di. Tepki kuvvetimiz şuradaki 12 mg eşittir. Sürtünme katsayısı 0,2. Biraz önce söylediğim aslında sürtünme kuvvetiydi. Orada bir yanlış bir şey söyledim. Kusura bakmayın. N 12 mg olduğundan sürtünme kuvveti 2.4 mg yapar. Dolayısıyla bu eşitliklerden dengeleyen kuvveti dediği için bu noktada F sürtünme kuvveti ve bu ters yönde de 16 mg var. Burada sürtünme kuvvetimiz 2.4 mg olduğuna göre sürtünmeye burada ne düşecektir? 13.6 mg olmalı ki denge sağlansın. Diye bir sorumuza geçiyoruz. Şimdi burada kuvvet kazancı ve sistemin verimini soruyor. Makara ağırlığı var. Öncelikle kuvvetin yönünü verilmiş. Sürtünmeleri yok. Kuvvet kazancını bulmak için biliyoruz pasta bölü fırından, yani ağırlık bölü kuvvetten bulabiliriz. Şuradaki F'tir. Burası da aynı ip olduğu için kuvvet F oluyor. Makaranın ağırlığı 5 Newton olarak verilmiş. P'nin ağırlığı ise 55 Newton'dır. Biz kuvvet kazancını bulmak istiyorsak P bölü F'den P'nin 55 olduğunu, F'nin burada dengeleyici kuvvet şu aşağı doğru 60 yarı yarıya bölecektir. 30 30 olduğundan F'nin 30 olduğunu, buradan da 5'e bölersek 11, 5'e bölersek 6 olacak. Kuvvet kazancını bulmuş oluruz. Peki verim nedir? Verimi de bulmak için önce makarayı ağırlıksız kabul ettiğimizde bulduğumuz kuvvet ağırlıksız kabul ettiğimizde 55 yarısı 27,5 27,5 ağırlıklı kabul ettiğimizde dengeleyen kuvvet ise 30. Bu oranı yaptığımızda da 275 bölü 300'den dolayısıyla 11 bölü 11 25'e bölersek 12 olur. 11 bölü 12. Dolayısıyla verim burada ki yüzde olarak hesaplamak istersek bunu yüzde çarpar yüzdelik dilimini alabiliriz. Şimdi bir örneğimiz daha var. Burada Bize ne soruyor? Eğik düzlemde. Şimdi bu sadece basit makinelerle ilgili olan kısım değil, aynı zamanda işin içine hareketi de eklemiş olarak yapıyoruz. Sistemin kazandığı ivmeyi ve cisim yere çarptığında aslında mekanik sorularından klasik sorular ama güzel bir soru. Sistemin kazandığı ivmeyi bulabilmek için öncelikle net kuvveti bilmemiz lazım. Aşağı doğru şuradan ağırlığı 20 Newton olur. Bunun ağırlığı da şöyle 20 Newton ama şu bileşenini ayırmamız lazım. Sürtünme olmadığı için şu mg kosun bize bir yararı yok. Şurayı bulmamız yeterlidir. Dolayısıyla biz şu bileşeni bulursak yeter. Ağırlığı 20, sin 37 de 0,6 olduğu için burası 12. 20 çarpı 0,6'dan şu kuvvetimiz 12 Newton yapar. Dolayısıyla net kuvveti yazarsak A için F net eşittir M çarpı A'dan, toplam kütledir bu. Ve bütün sistemi ele aldığımızda şöyle bir hareket olur. 20'den 12'yi çıkarıyorum. Toplam kütlemiz 2, 2, 4'tür. Çarpı A'dan 8 bölü 4'ten A 2 metre bölü saniye kare çıkar. Peki L cismi yere çarptığında hızını soruyor. Biz şöyle yapabiliriz. Zamansız hız formülünü kullanabiliriz. V son karesi eşittir V ilkin karesi artı 2ax yapabiliriz. 2ax ne kadar yol gelmiş? L için düşünüyorum bunu. L için. L'nin de ivmesi 2'dir. Aynı ipe bağlı oldukları için. Son hızını bize soruyor. İlk hızını bilmiyor. Zaten 0 duruyor. Artı 2 çarpı A2. Yolumuz buradan 4 metre olarak verilmiş. Ve son. Dolayısıyla 16 4 metre bölü saniye çıkacaktır. Şimdi diğer bir sorumuz da yine hareketle ilgili. Özellikle eğik düzlemi barındıran sorularla ilgili aldım ki bize bu tarz sorular çoğunlukla geliyor mekanikte. Şimdi eğik düzlemin Uzunluğu yeterince fazla. Onu söyleyelim. Sürtünmesiz. Onu da söyleyelim. Buradan ilk hızla fırlatılıyor. Sandık ne kadar yol alır, ne kadar sürede yol alır? Sandık tekrar geri döndüğünde aynı noktaya geldiğinde hızı nedir? Şimdi bunun için önce eğik düzlem olduğu için burada net kuvvetini bulmamız lazım. Net kuvvetini bulduktan sonra yolu hesaplayabiliriz. Dolayısıyla cisme, yani şu herhangi bir noktada cismin ağırlığı mg G10 alıyoruz. Şu mg sin alfadır. Sadece bu kuvvet etki ediyor aşağı doğru zıt yönde. F net eşittir M çarpı A'dan net kuvvetimiz mg sin alfa eşittir M çarpı A'dan, sistemin ivmesini bulmadan hareketi yapamayız. Ya da enerjiden bulabilirsiniz. Onu da yapabiliriz. Şuradan kütleyi götürürsek G10 sin 30 1 bölü 2 olduğu için A buradan 5 metre bölü saniye kare çıkar. Peki ne kadar yol alır? Yolu bulmak için önce bir zamanı bulalım. Yani enerjiden bulmak kolay ama şu mekanikle ilgili tabi zaman kısmı sorulduğunda bu yoldan gitmek zorundasınız. O yüzden yapıyorum. Eğer zamanı bulmak istiyorsanız ilk hızla fırlatılıyor. Tepede ilk hızı diyelim ki 0 olsun. Tabi son hızı 0 olsun. İlk hızı 10. Biz biliyoruz hız denkleminden son hız eşittir. İlk hız ivme aşağı doğru zıt yönde hıza onu yavaşlatacaktır. Ve G çarpı T'den ya da A çarpı T'den yapabiliriz. Son hız 0, ilk hız 10 eksi ivme 5 çarpı T'den buradan 2 saniye çıkar. Zamanı bulduğumuz zaman tabii ki yolu kolay bir şekilde bulabiliriz denklemden. İki türlü yapacağım bunu. Hem denklemden hem de grafikten. Şu şekilde yapabiliriz. Önce denklemden yapayım. X eşittir V0T eksi 1 bölü 2 AT kare diyoruz. Ne kadar yol aldı bilmiyorum. V0 10'dur. T'yi burada 2 bulduk. İvme negatif olduğu için, aşağı doğru olduğu için eksi aldık. Hızı azaltacak. 1 bölü 2 çarpı ivme 5 çarpı 2'nin karesinden 4.
Burasından x'in zaten 10, dolayısıyla 20 eksi 10'dan 10 metre çıkar. Ya da şöyle grafikten düşünebiliriz. Hız zaman grafiğinden diyoruz. Belli bir hızı var, 10'dur. Sonra 0 olacak. Kaç saniyede? 2. Bu alanı bulduğumuzda 10 çarpı 2 20 bölü 2'den 10 metre. Çünkü hız zaman grafiğinin altındaki alan yolu yani yer değiştirmeyi verecektir. Bu doğrusal olduğu için yer değiştirme yola eşit oluyor. Sandık geri döndüğünde bu noktadaki hızını soruyor. Yani çok basit. Sürtünme olmadığı için herhangi bir kayba neden olmadığından hangi hızla fırlatılmışsa aynı hızda olacaktır. Yani geri döndüğünde de hızı 10 metre bölü saniye, sadece yönü farklı olacak. Aşağı doğru olacak. Bunlarla ilgili genellikle bu tarz sorularımız oluyor. Şimdilik bu kadar. Daha sonra görüşmek üzere. Kolay gelsin.